GergedanOkur dinleyicileri merhaba. Bugün seninle Molière'in sahnelere damga vuran e, komedyası Cimri'ye odaklanıyoruz.
Merhaba.
Bu ölümsüz metnin katmanlarını aralayacağız, ana çatışmasını, o unutulmaz karakterlerini ve çağları aşan temalarını, yani hepsini masaya yatıracağız. Gel bu metni beraber didikleyelim.
Evet, evet, harika bir seçim. Dünya tiyatrosunun yapı taşlarından biriyle karşı karşıyayız gerçekten. Molière burada şey, cimrilik temasını merkezine alırken aile içi dinamikleri, aşkı ve e, keskin bir toplumsal eleştiriyi de ustalıkla harmanlıyor.
Kesinlikle.
Şimdi metnin yapısına, karakterlerine ve bıraktığı o derin etkiye biraz daha yakından bakalım istersen.
Tamamdır. O zaman metnin tam merkezinde hangi çatışma yatıyor? Ana eksen sanırım hepimizin bildiği gibi paraya olan düşkünlüğüyle tanınan yaşlı Harpagon.
Evet, Harpagon.
Kendisi genç Marianne ile evlenmek istiyor. Bir yandan da çocukları Elise ve Cleante'nin aşk maceralarının önüne yani resmen set çekiyor. İşte tam bu noktada gerilim tırmanmaya başlıyor, değil mi?
Aynen öyle. Ana tema şüphesiz cimrilik. Fakat Molière bunu işlerken dediğin gibi aile içi baskı, kuşaklar arası sürtüşme ve paranın karşısında aşkın ve insani değerlerin mücadelesi gibi yan temaları da ustaca örüyor. Yani sadece para değil olay.
Değil, evet.
Hikayenin on yedinci yüzyıl Paris'inde bir burjuva evinde geçmesi de önemli bence. Bu atmosfer, Harpagon'un para hırsını ve dönemin sosyal beklentilerini daha da hmm, çarpıcı hale getiriyor.
O dönemin ruhunu yansıtıyor yani.
Aynen. Molière burada sadece kişisel bir kusuru değil, belki de yükselen tüccar sınıfının hani o mirası nakit biriktirmeyle ikame etme çabasının gülünçlüğünü de sergiliyor sanki.
Çok ilginç bir bakış açısı bu. Peki bu temel çatışma kurulduktan sonra olay örgüsü nasıl bir şekil alıyor? Genellikle düz bir çizgide ilerliyor gibi ama.
Öyle ama Molière metni yanlış anlaşılmalar, beklenmedik durumlar ve tabii ki o zeka dolu komik diyaloglarla sürekli canlı tutuyor. Tempo hiç düşmüyor.
Evet, o diyaloglar harika. Harpagon'un paranoyasının tavan yaptığı anlardan biri, mesela uşağı Lafleş'i hırsızlıkla suçladığı sahne. Onu bir hatırlayalım mı? O pasaj çok iyiydi.
Kesinlikle. O sahne karakteri çok iyi özetler. Bak şimdi.
Dinleyelim.
Harpagon diyor ki, git sokakta bekle esendini, kazık gibi dikilip durma evimde, her yaptığımı gözetleyen bir adamı istemiyorum karşımda bütün gün, çalınacak bir şey arıyorlar orada burada, sinsi sinsi.
Tam bir paranoya.
Lafleş'in cevabı da müthiş. Ne çalınması a efendim, bir çöpünüzü çaldıracak göz var mı sizde? Her şeyinizi bir yere saklamış gece gündüz nöbet bekliyorsunuz.
<laughs> Gerçekten hem gülünç hem de acınası bir durum. Bu diyalog tek başına çok şey anlatıyor.
Kesinlikle.
Karakterlere geldiğimizde ise spot ışıkları elbette Harpagon'un üzerinde. Hayattaki tek amacı para biriktirmek ve onu kaybetmemek. Bu tutkusu öyle bir noktaya varıyor ki insanlığını, aile bağlarını, çocuklarının mutluluğunu, yani hepsini tamamen göz ardı ediyor.
Evet, bu durum onun trajedisinin de komedisinin de ana kaynağı aslında. İlginçtir ki bu tek boyutluluğu onu hem komik hem de ürkütücü yapıyor, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Özellikle çocukları üzerindeki o baskıcı etkisi, onlar yani Cleante ve Elis babalarının tam aksi yöndeler. Aşk ve insani değerler onlar için her şeyden önce geliyor sanki.
Tam zıt kutuplar.
Cleante'ın kardeşi Elis'e babasının cimriliğinden dert yandığı bir an var, durumlarının vahametini çok iyi gösteriyor orası.
Evet, o pasajdaki çaresizlik çok etkileyici. Şöyle diyordu Cleante: "Hepsi bir kelimeye de sığar, seviyorum.
Hmm.
Babamın cimriliği yüzünden yapamıyorum bunu, sevdiğine yardım etmeyi. Hiçbir cömertlik gösteremiyorum sevdiğim insana. Anlıyor musun bundan duyduğum üzüntüyü?"
Ah evet, bu sözler Harpagon'un cimriliğinin sadece kendisini değil, en yakınlarını nasıl yaraladığını, nasıl etkilediğini de gözler önüne seriyor. Çok acı aslında.
Çok. Yan karakterlerinde oyundaki rolü büyük ama mesela Elise'nin sevgilisi Valer'in Harpagon'a yaranmak için sergilediği o ikiyüzlü tavırlar.
Evet, o Valer.
Ya da çöpçatan Frozi'nin çevirdiği dolaplar. Bunlar hem komediyi besliyor hem de ana çatışmayı derinleştiriyor. Valer'in Harpagon kızını çeyizsiz isteyen birinden bahsedince nasıl hemen tavır değiştirdiğini hatırlayalım mı? O da çok çarpıcıydı.
Evet evet, o an paranın ilişkilerdeki gücünü çok net gösteriyor. Valer Harpagon'a diyor ki, aman bayım siz haklısınız elbet.
Hı hı.
Ama sonra kızı çeyizsiz duyunca çeyizsiz mi? Ha bak o zaman diyeceğim kalmaz akan sular durur diyor. İnanılmaz.
İşte bu tür anlar Molière'in toplumsal eleştirisinin ne kadar keskin olduğunu gösteriyor bence. Lafı gediğine koyuyor resmen.
Kesinlikle. Peki metnin işlediği evrensel temalara bakacak olursak, cimriliğin insanı nasıl yalnızlaştırdığı ve gülünç duruma düşürdüğü zaten çok açık.
Çok net.
Aynı zamanda dönemin o para odaklı, burjuva değerlerine ve aile içindeki otoriter yapıya yönelik bir eleştiri de hissediliyor, değil mi?
Kesinlikle hissediliyor. Molière'in bize fısıldadığı mesaj belki de şu. Gerçek mutluluk ve tatmin parada değil, yani sağlıklı insan ilişkilerinde, cömertlikte, aşkta ve dürüstlükte yatıyor. Para hırsı ise insanı içten içe çürütüyor.
Doğru.
Harpagon sadece bir karakter değil yani aynı zamanda toplumsal bir yozlaşmanın, bir aşırılığın sembolü haline geliyor adeta.
Peki bu metin sende nasıl bir iz bırakıyor? Yani okurken, izlerken insan bir yandan Harpagon'un tuhaflıklarına gülerken, diğer yandan çocukların yaşadığı çaresizliğe, özellikle babalarının Marianne ile evlenme niyetini öğrendiklerinde hissettikleri o sıkışmışlığa üzülüyor.
Kahkaha ve dram çok iç içe geçmiş durumda.
Kesinlikle. İşte Molière'in dehası burada bence. Metin bizi şu can alıcı sorularla yüzleştiriyor. Paranın hayatımızdaki gerçek değeri ne? Aile bağları mı yoksa maddi çıkarlar mı öncelikli olmalı?
Ve bu sorular hala geçerli.
Hem de nasıl? Bu sorular on yedinci yüzyılda ne kadar geçerliyse, inan bana bugün de aynı ölçüde geçerli. Cimrilik ve sonuçları zaman ve kültürden bağımsız evrensel bir mesele olarak karşımızda duruyor.
Öyleyse Molière'in Cimrisi üzerine yaptığımız bu keyifli, kısa sohbetin sonuna geldik sayılır. Karakterlerini, derin temalarını ve o meşhur cimrilik portresini konuştuk. Sence bu on yedinci yüzyıl metninin günümüzdeki bitmek bilmeyen para hırsına, tüketim çılgınlığına veya karmaşık aile ilişkilerine dair bize hala söyleyeceği bir şeyler var mı?
Hem de çok şey var. Cimri bizi sadece güldürmekle kalmıyor, dediğin gibi insan doğasının hem karanlık hem de aydınlık tarafları üzerine düşünmeye sevk ediyor. Harpagon, bir saplantının insanı ne hale getirebileceğinin trajikomik bir anıtı gibi duruyor karşımızda.
Evet, trajikomik bir anıt.
Belki de sana ve dinleyicilerimize son bir düşünce egzersizi. Harpagon'un kendi o çarpık mantık silsilesi içinde bile olsa haklı olabileceği, savunduğu bir değer kırıntısı bulabilir misin acaba? Var mıdır böyle bir şey?
Oho, ilginç bir soru.
Üzerine kafa yormaya değer bir nokta bence.